Herkese selam. Bugün iki farklı konudan bahsedeceğim. İlk olarak Amerikan borsasında yatırım. Ben neden şu an Amerikan borsasını biraz riskli görüyorum, onu anlatacağım. Daha sonra fonlardan bahsedeceğim. Bazı yorumlar geliyor ve mesajlar alıyorum. Abi eskiden fonlardan bahsederdin. Neden uzun zamandır fonlardan bahsetmiyorsun? Anlatacağım kardeşim. Şimdi bugün işte malumunuz Trump ve Putin görüşmesinin daha ziyade ben altın piyasasını etkileyeceğini düşünmekteyim. Onun dışında Amerikan borsasına gelecek olursak, Amerikan borsası bence orada durum daha farklı. Çünkü Fed ile, yani Amerika Merkez Bankası Fed ile Trump arasında uzun zamandır devam eden bir gerilim var. En son Trump Fed Başkanı Powell'a <laughs> üçkağıtçılık davası açacağını söyledi. Adama moron dedi. Mr. Too Late diyor. Ağzına ne gelirse söylüyor. Daha ağır sözler de söyleyecek de işte bulunduğu makam itibariyle anca o kadarını söylüyor. Ben de diyorum ki abi bu Powell denilen şahıs meymenetsiz. Sen ne kadar geniş, <laughs> ne yüzsüz bir herifsin. Ya bana bunların %1'i söylense ben saniye orada durmazdım. Hani siz durur musunuz bilmiyorum. O yüzden ben hala bu işin içinde bir iş var diyorum. Bakıyorsun adamla yan yana yürüyor, adam yüzüne karşı diyor. Sen ne yaptın diyor bu kadar parayı. <laughs> Üçkağıtçısın diyor ya adama resmen. Yanında yüzsüz herif böyle kafa mafa sallıyor, bir şeyler yapıyor. Sende hiç mi gurur yok? Hiç mi şeref yok? Hiç mi onur yok? Ben bunu anlayamadım. Ya ben izlerken rahatsız oldum ve oradan da şöyle bir sonuca ulaştım. Demek ki koltuk sevdası sadece bize özgü değil. Bu Amerikalılarda da oluyormuş. Ben koltuk sevdasının sadece bu ülkeye, Orta Doğu'ya has bir durum olduğunu düşünüyordum. Demek ki yanılmışım. Hatta daha da ötesi, buradan olayı Amerikan borsasına bağlayacağım. Veri krizi var ülkede ya. Veriler diyor yanlış gelmiş. Ha, demek ki bu yanlışlar da sadece bizim ülkemizde olmuyor. Dünya ekonomisinin yarısına sahip olan Amerika'da da yanlış veri krizleri yaşanıyor. Ya da Fed bilerek bunu yapıyor. Ben burada Powell'ı kesinlikle kötü niyetli olarak değerlendiriyorum ve işin arkasından, işin altından başka şeyler çıkabileceğini düşünüyorum. İşte bunlardan dolayı diyeyim. Amerikan borsasına yatırım yapma hususunda biraz temkinliyim. Her an her şey olabilir. Bir anda tarife krizi çıkabilir. Fed ile Trump arasında kriz yaşanabilir. Bence bana soracak olursanız Amerikan borsasında mevcut yatırımınız varsa satış yapmayın. Ama alış yapmak için de, yani yüklü alımlar yapmak için de acele etmeyin diyorum. Ha tabii çok fazla kar ettiğiniz hisseler varsa Bunlardan çıkılabilir. Ya dolar bazlı ben bir ayda %10 kazandım. Bir yılda dolar bazlı %50 kazandım. Ha, bunlar satılabilir ama satış konusunda da aceleci olmamak ve temkinli davranmak gerekiyor. Türkiye borsası bence şu an için yatırım açısından daha iyi duruyor. Ha, benim Amerikan borsasında yatırımım yok mu? Var. Hani o muhteşem yedili dediğimiz hisselerden ben aralarından bazen seçiyorum. Ufak da olsa karınca kararınca alım yapıyorum düzenli olarak. Aslında bizim borsamız 19 Mart olayından dolayı 4 aylık bir zaman kaybı yaşadı. Şimdi anca ve anca, yani geçen ay anca ve anca anca 18 Mart'taki dönemi yakalayabildik. Öyle tahmin ediyorum ki Aralık ayında enflasyon %30'lara düşecek. Ve bu da bana soracak olursanız hem Eylül hem Ekim hem de Aralık aylarında faiz indirimi yapılacağını gösteriyor bizlere. Bu faiz indirimi yapılacak. 250 puan olur, 300 puan olur. Her birinde ben en kötü ihtimal 250'şer puan faiz indirimi yapılacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim fon olayına. Daha önceki bir videomda hisse senedi yoğun fonlar hariç neredeyse tüm fonlara kardan %17,5 stopaj geldiğini söylemiştim. Yani sen 100 bin liralık fon aldın. Bir ay sonra 120 bin liran oldu. Devlet diyor ki bunun 3500 lirası benim. Yani senin %20 olan karın otomatik olarak %16,5'a düşüyor. Ben ne demiştim o zaman? Kısa vade, yani 30 gün altı vadeler için para piyasası fonlarında yatırım yapmaya devam edeceğim. Ama onun harici tüm fonlardan çıkacağımı söylemiştim. İşte bundan dolayı fon videosu gelmiyor. Bu stopajın daha düşük olduğu bir fon türü var. O da değişken fonlar. Ama değişken fonlarda da böyle garip kurallar var. Yani onu bir kenara bırakırsak şu anda verginin sıfır olduğu tek fon hisse senedi yoğun fonlar. Peki hisse senedi yoğun fonlarda son durum nedir? Ben bunu sizler için şöyle bir araştırdım. Aylık performansa baktım. Bakınız, aylık olarak baktığımızda PPH Pardus Portföy BIST 100 dışı şirketler fonu aylık %16 kazandırmış. Gayet güzel bir kazanç. Demek ki şu dönemde BIST 100 dışı şirketler güzel kazançlar sağlıyor yatırımcısına. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi de değildir. Sadece sizlerle verileri paylaşıyorum. Onun dışında TLH Avro Portföy hisse senedi yoğun fon son bir ayda yatırımcısına %15,5 kazandırmış. Gayet güzel. Bakınız KHA Pardus Portföy ikinci hisse senedi yoğun fon aylık getirisi %14,2.
Peki bu fonlar arasında katılıma uygun faizsiz fonlar var mı? Var. Bir tane örnek vereyim. KHC Pardus Portföy Katılım Hisse Senedi fonu faizsiz fonlara yatırım yapmak isteyenler için güzel bir alternatif. Aylık getirisi %9.4. Görüleceği üzere bunlar kazandıran fonlar ama bir de bunların kaybettirenleri var. Benim onları da söylemem gerekiyor. Örneğin TAU iş portföye ait aylık %-1.3 yatırımcısına zarar ettirmiş. Onların dışında YZP ve ADP fonları var. Yatırımcısına aylık %1.2 zarar ettirmiş. Katılıma uygun faizsiz hisse senedi yoğun fonlar arasında zarar ettiren yok. En düşük kar ettireni ben söyleyeceğim. En düşük kar ettiren KTS katılım hisse senedi yoğun fonu. Getirisi aylık %3.1. Yani en çok getirenle en az getireni portföye alsanız bile ne etti? 12,5 diyelim ki etti. O da ne ediyor? 6.25. Yani aylık böyle bir karma yapsanız aylık 6.25 bir getiriniz olmuş. Güzel yani şu zamanda aylık %6'nın üzerinde getiri kazanmak gayet iyi bence. Eğer fonlara yatırım yapılacaksa ve stopaj ödemek istemiyorsanız en iyi alternatif şu an için bu. Yani ben 20 bin liralık kazancımın 3500 lirasını niye devletle paylaşayım? 3500 lira benim bir aylık nafakam. <laughs> Benim bir aylık mutfak masrafım. Anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Tabii ki burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bilgi verme amaçlıdır. Burada anlattıklarımla yatırım yapmayınız. Tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.